Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, şu an Adana yağışlı, yağmurlu. Saat sabahın dokuzu. Bugün misafirlerim gelecek. Tabii ben e, sabahtan başlıyorum hazırlık görmeye. Menüde bugün ne yapacağım? İçli köftem zaten hazır, difrizimdeydi. Ee, yanına mercimek çorbası yapacağım. Yoğurt, salata bu şekilde e, ikramda bulunacağım. Şöyle mercimeğimi iyice beş altı su yıkadım. Şu şekilde bir adet domates rendeledim. Şöyle orta boyda patates içine doğrayacağım. Normalde ben bu çorbayı kemik suyuyla yapıyordum. Şu an kemik olmadığı için bu şekilde yapacağım. Bu da çok güzel oluyor. Şimdi su katmadan, haşlamadan e, önce bunu zeytinyağı ile iyicene kavuracağım. Rengi dönene kadar arkadaşlar. Mercimeğin rengi sararana kadar bunu bu şekilde kavuracağım. Biraz daha zeytinyağı. Uzun zamandan beri video falan çekemiyorum. Biraz yoğunluğum vardı. Bundan sonra haftada iki de olsa video çekeceğim inşallah. Bugün hava çok güzel. Tam istediğim bir hava. Yağmuru çok seviyorum. Ee, yağmur yağıyor. Tabii ben de yağmurdan, yağmurlu havada e, çay içmeyi çok sevdiğim için hemen çayımı demledim. Çok seviyorum. Evet. Bu şekilde bunu rengi sararana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Mercimeğimin rengi e, dönmek üzere. İçli köftelerimi difrizden çıkarayım.
Şöyle içli köftelerimi yapıyorum arkadaşlar. Difrizde dondurucuma atıyorum. Ansızın bir misafirim geldiği zaman hazır yemek evimde olmuş oluyor. Şimdi bunu tepsime dizeceğim. Tekrar dolabın içerisine katacağım. Difrize değil, alt kısmına. Arkadaşlarım gelene kadar çözülecek bu. Evet, şu şekilde. Bunu dolaba katacağım. Biraz kendini bırakacak. Evet, mercimeğimin rengi döndü. Şimdi sıcak su ilave edeceğim. Evet, sesi duyuyorsunuz. Çok su ilave etmedim. Duruma göre bakacağım. Ee, çorbam kaynayana kadar kahvenin yanında ikramlıklarımı hazırlayayım. Evet. Kahvenin yanında e, bu tarz şeyler ikram ediyoruz.
Şu şekilde kahve yanında ikramlıklarımı da hazırladım. Çorbam da kaynasın orada. Evet, çorbam kaynamaya devam etsin. Ben bu arada salata malzemelerimi doğrayacağım. Salatamı da bir sudan geçireyim. Yerli domates olduğu için kabuğunu soymuyorum çünkü ince. Kabuğu yıkadım. Salatamı doğrayacağım fakat sosuyla karıştırmayacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Abone sayısı yükseldikçe daha çok videolar gelecek. Beğeni tuşuna da basmayı unutmayın lütfen. Biliyorsunuz abone olmak ücretsizdir. Bir de ne tarz videolar çekmemi istersiniz? Yemek üzerine mi, normal e, rutin hayat videolarımı mesaj bölümünde yazarsanız ona göre bir yol çizeceğim inşallah. Şu an iki yüz kırk dokuz abone oldu. Tabii en çok tarhana videomdan geldi abone sayısı. Çoban salatası gibi bir şey yapacağım arkadaşlar.
El işi diyorsanız el işi üzerine de video çekebilirim. Bir tane büyük boy kuru soğan. Salatam da hazır. Çorbamı da rondodan çekeceğim. Yağını döktükten sonra çorbam da hazır olacak. Evet, çorbam hazır. Rondodan çektim. Tekrar altını yaktım. Tavamı da ocağa aldım. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Önceden yağ kattığım için şimdi fazla yağ katmayacağım. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Baharatlarımı da hazırlayayım. dört çeşit baharat katacağım yağıma. Şöyle yarım tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kimyon. Kimyon atmamın sebebi mercimek gazlı olduğu için kimyon gazını alıyor. Şöyle pul biber. Böyle iki tatlı kaşığı da nane. Tuzunu en son ilave ediyorum ben. Biraz daha yağ ilave edeceğim.
Yağdanlıktan az akıyor. O yüzden size çok gelebilir. Şimdi şu sesi duymanızı istiyorum. Şu an katı, biraz daha su ilave edeceğim. Evet, çorbamız bu kadar arkadaşlar. Evet. Ben hazırlıklarımı yapmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğeni yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.